Değerli hayırseverlerimiz, şu anda e, Yüksekova'dayız. Giyim yardımını yapıyoruz. E, birazdan e, mağazamıza geçeceğiz. E, buraya hocalarıyla birlikte e, ihtiyaç sahibi öğrencileri buraya getirdik ve onlara fişlerimizi vereceğiz. Hocaların eşliğinde hepsine tek tek fişlerimizi vereceğiz ve onlar da e, bin liralık eğer bir şey alacaksa ihtiyacına göre, üstüne başına göre e, bu fişlerle gelip e, kendilerine bot, mont, kışlık e, ihtiyaçlarını gidermiş olacaklar.
Nasip olursa isim alacağız. Borç konusunda biz yine destek vereceğiz, tamam mı? Yani soracağız abilere. Abilerimiz sağ olsun, bak sizin için gelmişler. Almanya'dan gelmişler. Ee, sizin için gelmişler. Sizi görmeye geldiler. Bir de hoş geldin deyin yani bence, değil mi?
Hoş bulduk, sağ olun. Bunlar kaçıncı sınıf öğrenciler?
Bunlar karışık. Ortaokul altı, yedi ve sekizinci sınıf.
altı, yedi ve sekiz.
Aynen, aynen.
beş, altı, beş, sekiz yaş e, sınıfları arası. Maşallah. Ben e, liste kartları onlara dağıt.
Ee, isimler var zaten bizde hocam, verebilirsiniz. Sıkıntı yok.
Tamam, verelim. Ben verdiğim kişiye böyle sadece ismini söylese.
Tamam, ismini söylesin yeterli.
He.
İsmini söyle.
He.
Ha, Melike kim? Melike gel canım.
E, Melike.
Al Melike. O iki kişi.
He. Bu, e, bu Burak bu tarafta durabilirsin.
Aynen Burak.
E, Burak.
Burak kim? Burak gel.
Berat. Çavani başı. Navetşe. Berat. Evet.
Evet.
Arin Saygı. Okul kıyafeti okulda giy giymeleri için kış şeyleri. Ee, poşeti
Evet, ismini okuyabilirsin hocam.
Muhammed. Muhammed kaç kardeşsiniz?
Dört.
Dört kardeş.